Şimdi de Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Kalite Koordinatörü Doçent Doktor Ahmet Buğra Hamşioğlu hocamız dijitalleşmenin yönetişim, liderlik ve karar alma süreçlerine entegrasyonu üzerine sunumunu gerçekleştirecektir. Sayın hocam, sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler Sayın Hocam. Bu güzel çalıştaya ilk önce bizleri davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım ve bugünkü çalıştaya değerli katılımlarıyla, sunumlarıyla destek veren tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Kalite Koordinatörlüğü'nü 2022 yılından beri yürütmekteyim. Alanım İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü. Bugün dijitalleşme üzerine bir sunumumuz olacak. Hocam, paylaşımı biz mi yapıyoruz, size gönderdiğimiz sunumdan mı? Şurada açık hocam.
Sayın hocam, size yetki verdik. Siz kendiniz yürütmek isterseniz daha sağlıklı olabilir. Dilerseniz biz de yapabiliriz ama. Tamam, ekran paylaşımımız geldi hocam, görüyoruz.
Bir saniye Sayın Hocam. Evet, şu anda yansı ekrana geldi diyeyim hocam.
Geldi hocam, çok net bir şekilde görüyoruz.
Teşekkürler. Liderlik ve yönetişimde dijital kalite yönetimi sunumumuz. Sunum içeriğimize bakacak olursak, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi hakkında kısa bir bilgilendirme, dijital kalite yönetiminin önemi, liderlik yönetişim bağlantıları ve dijital araçlar ve uygulamalar, iyi uygulama örnekleri üniversitemizde gerçekleştirdiğimiz dijitalleşmenin bu süreçteki fırsatları ve zorlukları, sonuç ve önerilerle sunumumuzu tamamlayacağız. Öncelikle biz kimiz? Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi 2006 yılında 5400 sayılı kanunla kurulmuş. Kuruluşta 3 fakülte, 1 yüksekokul, 4 meslek yüksekokulu ve 3 enstitü bünyesinde barındırmaktadır. Daha sonra 2018 yılında kanun hükmünde kararname ile Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak yerimizi almış bulunuyoruz yükseköğretimde. Şu anda 14 fakülte, 4 enstitü, 13 meslek yüksekokulu, 4 yüksekokul, 1 konservatuvar, 31 araştırma ve uygulama merkezi ve 26 koordinatörlükle faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. 13.471 ön lisans öğrencimiz, 19.410 lisans, 2.951 enstitü, toplam 35.831 öğrencimiz bulunmaktadır. 893 idari personelimiz, 1182 öğretim elemanımız ve toplamda 2075 personelimiz bulunmaktadır.
Rektör hocamızın açıklamış olduğu politika belgesiyle sahip olduğumuz motto evrensel bilgiden toplumsal katkıya olarak bir aksiyon almış bulunuyoruz. Bunun için de sosyal üniversite hamlelerimiz var. Spor turizmine ve sporcu yetiştirmeye katkı sağlıyoruz. Dijital dönüşüm ajandasına sahibiz. Akademik performansı izleyebiliyoruz. Hayvancılıkta bölgesel kalkınmada çok büyük önem arz ediyoruz. Aktif kurumsal iletişimi kullanabiliyoruz. Uygulamalı eğitim, birey özgü kariyer geliştirme programlarımız var ve uluslararasılaşma noktasında da iyi durumdayız. Bunun içinde liderlik ve yönetişim kalite politikasına, eğitim öğretim politikasına, uluslararasılaşma politikasına, araştırma geliştirme politikasına ve toplumsal katkı politikalarını geliştirdik. Bu süreçte YÖKAK tarafından 5 yıl tam akreditasyon almış bir üniversiteyiz. Onun dışında kurumsal akreditasyon kültürünü üniversitemizde yaygınlaştırıyoruz. Bunun için de program akreditasyonlarına son derece önem veriyoruz. Veteriner Fakültemiz ulusal ve uluslararası akreditasyona sahip. Eğitim Fakültesinde 9 program, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde 1 program, Sanat ve Tasarım'da 1 program, Yüksek Okullarda 1 program, Meslek Yüksek Okullarında 9 programımız ulusal ve uluslararası akreditasyon belgelerine sahiptir. Peki dijital kalite yönetiminin önemi nedir? Bundan bahsedecek olursak hepimizin malumu yükseköğretim kurumlarında şeffaflık, hesap verilebilirlik ve veriye dayalı karar alma süreçleri güçlenmektedir. YÖKAK ve Bologna standartlarına uyumlu olarak izleme, değerlendirme ve raporlama süreçlerinde hız ve doğruluk sağlamaktadır dijitalleşme. Bu sayede stratejik planların uygulanmasını etkin biçimde izleyebiliyoruz. Paydaş katılımlarını artırarak yönetişimi güçlendirebiliyoruz. Sürekli iyileştirme kültürüyle dijital sistemler sürdürülebilir hale gelebiliyoruz. Yani kısaca dijitalleşme kalite yönetiminin sadece bir kontrol aracı olmaktan çıkarıp kurum kültürünün de ayrılmaz bir parçası haline gelmektedir. Bu bağlamda dijital kalite yönetimi sürdürülebilirliği için kurumsal yapılanma çok büyük önem arz etmektedir. Bizim üniversitemiz için de diğer paydaşlarımız açısından da herkes aynı sürecin içerisinde. Üniversitemizde bu kapsamda kalite süreçlerini desteklemek üzere çeşitli koordinatörlükler kurmuş ve bunları daire başkanlıklarıyla desteklemektedir. Bu bağlamda Kalite Koordinatörlüğü, Bilgi İşlem Daire Başkanlığı, Dijital Dönüşüm Koordinatörlüğü, Kurumsal Veri Yönetimi Koordinatörlüğü ve Sürdürülebilir Koordinatörlüğümüz üniversitemizde mevcuttur. Yine dijital kalite yönetim başarısı için üst yönetimin mutlak surette desteği ve çevik liderliği bu süreçte kritik bir öneme sahiptir. Rektörlük, dekanlık ve bölüm başkanlıkları kalite kültürünün sahiplenmesini üstlenmektedir. Üst yönetim ne kadar bu sahiplenmeyi üniversitelerde gerçekleştirirse kuruma yaygınlaşması o derece etkili oluyor. Liderlik, katılımcılık, şeffaflık ve hesap verilebilirlikle desteklenmelidir. Akademik ve idari liderler dijital dönüşümü kurumsal kültürün bir parçası haline getirmelidir ve getirmek zorundadır.
Yansıda gördüğünüz üniversitemizin, ben işletme kökenli olduğum için işletmeler de canlı birer organizmadır ve kurumlar da aynı şekilde. Biz bunlara sistem yaklaşımı içerisinde baktığımız zaman bizim dışarıdan kapalı bir sistem olarak aslında gördüğünüz sistemimiz var. Yani rektör, kaliteden sorumlu rektör yardımcısı var, komisyonlarımız, kalite süreçlerini koordine eden birimlerimiz, birim danışma kurumlarımız ve alttan üniversitemizi destekleyen danışma kuruluna sahibiz. Peki biz üniversitede liderlik boyutunda yaptığımız yenilikler neler? MAKÜ olarak, yani Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak senato ve yönetim kurulu kararlarını sadece bunlarla da yetinmiyoruz. Enstitülerimiz dahil tüm kurullarda alınan kararlar stratejik planlarımızla ve kurumsal iş değerlendirme raporumuzla dijital olarak bütünleşmiştir. Program akreditasyonları da uyumlu olarak bu şekilde çalışmaktadır. Yansıda gördüğünüz bir senato kararımız vardır. Burada üniversitemizin stratejik planıyla, amaç ve hedeflerle ilişkili hale getiriyoruz aldığımız tüm kararlarda. Ve bunu da yine kurum iş değerlendirme raporunun ölçüt alt ölçütle destekliyoruz. Bunun yapmamızın amacı hem üniversitede kalite kültürünün yaygınlaşmasını sağlamak hem de üniversiteler tarafından oluşturulan stratejik planların hayati bir öneme sahip olması, 7/24 başucu kitabı olması dolayısıyla da tüm üniversitede akademik ve idari olarak stratejik planın amaç ve hedefleriyle de bütünleşmeyi sağlamaktır. Evet, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olarak karar alma mekanizmasını kalite güvencesi merkezine yerleştiriyoruz. Bizim kendimize göre oluşturduğumuz bir kalite yönetim sistemimiz var. Açık bir sistem olarak baktığımız zaman KBS dediğimiz içerisinde bilgi yönetim sistemi, personel bilgi sistemi, OBİS, mezuniyet ve etkinlik izleme sistemleri var. Ve çekirdek merkezde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin karar alıcıları olarak senatoyu, yönetim kurullarını, danışma kurullarını ve bu çekirdek etrafında da oluşturduğumuz koordinatörlükleri ve dış cephede desteklediğimiz yardımcı unsurlarla da kalite yönetim güvence sistemini bu şekilde üniversitemizde oluşturmuş durumdayız. Yönetimde paydaş ve katılım ve şeffaflığı sağlama noktasında en büyük şeyimiz hesap verilebilirlik ve şeffaflıktır. Kalite karar alma süreçlerinde öğrencilerimiz, akademik, idari personel, dış paydaşlar aktif olarak bu sürecin içerisinde yer almaktadır. Dijital platformlar üzerinden oluşturulan anketler, geri bildirim formları ve kalite portalları kullanmaktayız. Kalite yönetişimi sayesinde güven ve aidiyet duygusunu güçlendirmekteyiz. Bununla ilgili olarak da iç ve dış paydaş toplumunda hızlı ve etkin karar alma mekanizmalarını sağlıyoruz. Yine üniversitemizin yönetişim boyutunda oluşturduğumuz ödemer sistemimiz var. Öğrenci Destek Merkezi bunun açılımı. Öğrencilerimiz önerilerini, taleplerini, şikayetlerini doğrudan rektör hocamıza iletebiliyorlar ve oluşturduğumuz bu sistemle hangi birime, Ne kadar talep gelmiş, şikayet gelmiş, bunların cevaplanma oranlarını yıllar bazında bunları sistematik bir şekilde takip edebiliyoruz. Cevaplanmamışsa ilgili birime dönüş yaparak neden cevaplanmadığını sorabiliyoruz ve hangi konularda da talep, öneri ve şikayetleri kategorize edebiliyoruz. Yine web sayfamızı engelsiz erişim olarak planladık. Dışarıdan web sayfamıza girdiğiniz zaman yansıdığı gördüğünüz şekilde ihtiyacı olan engelli öğrencilerimize, bireylere bunları erişebilirlik ayarları kullanarak daha aktif hale ve herkesin kullanabileceği kolaylıkla web sayfamızı güncellemiş durumdayız. Çeşitli dijital araçlar kullanıyoruz. Bu dijital araçlarla sistematik ve veriye dayalı hızlı karar alma noktasında kendimizi geliştiriyoruz. İyi uygulama örnekleri olarak oluşturduğumuz KBYS sistemimiz var. Buradan verilerimizi anlık olarak çekebiliyoruz. Anketlerimizi, öğrenci sayılarımızı, personel sayılarımızı, kapalı mekan, açık mekan sayılarımızı bu KBYS sistemi üzerinden takip edebiliyoruz ve bunlar alt modüller altında oluşabiliyor ve bu modülleri de sürekli geliştirebiliyoruz kendi yazılımlarımızla. Yine bu sene 2025 yılında Uşak Üniversitesi İşbirliği Protokolü çerçevesinde onların geliştirmiş oldukları anket yönetim sistemini ikili protokolle kullanımımıza açtık. Buradan da anket yönetim sistemlerini anlık olarak takip edebiliyoruz. Bu raporlar sonucunda gelişmeye açık yönlerimizi, güçlü yönlerimizi bu şekilde birimlerimiz, birim müdürlerimiz bunları takip ediyor ve gerekli aksiyonları alarak güçlü hale gelebiliyoruz. Yine Makünet platformu sayesinde tek giriş sistemiyle tabii kullanıcıların rollerine göre e-postamızdan işte EBYS'mize, ek ders ücret formlarımıza her şeyimizi tek bir e-devlet girişiyle bu ekranda ihtiyacı olan tabii ki herkesin kullanıcı modülüne göre üzerindeki ekranları görerek işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Yine Netiket programı sayesinde personelimizin kadro, terfi, özlük işlemlerinin takibi amacıyla Hitap, Mernis, Yöksis gibi platformlarla eş zamanlı alışveriş yapabilen web tabanlı Netiket programı kullanılmaya başlamış. Burada da özlük işlemlerimizi ve başvurularımızı Netiket programı üzerinden takip edebiliyoruz. Kendi yazılımımız, iç kaynaklarımızla oluşturduğumuz MAKÜ Artı dediğimiz yenilikçi bir gelişim platformumuz var. Burada öğrencilerimizin sadece derslerle sınırlı kalmayan, becerilerini ve sosyal yönlerini değerlendiren yenilikçi bir gelişim platformudur bu. Apple Store üzerinden öğrencilerimiz indirebiliyorlar. Bu sistemde katıldığı etkinlikleri, elde ettiği becerileri mikro yeterlilikler de dahil olmak üzere belgelendirip puanlandırmaktadır. Bu da hem motivasyonu artırmakta hem de mezuniyet sonrası iş hayatına daha hazırlıklı bireyler yetişmesine katkı sağlamaktadır. Bu uygulamada dijital kalite yönetiminin öğrenci odaklı boyutunu güçlendiren önemli adımlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Yine kendi yazılımımızda, iç kaynaklarımızla oluşturduğumuz veri yönetim sistemimiz var. Bu da akademik performansın izlenmesinde güçlü bir araç olarak yararlanıyoruz. YÖKSİS entegrasyonu sayesinde öğretim üyelerimizin yayın, proje ve akademik faaliyetleri otomatik olarak sistemden çekilmekte. Böylece birimlerin ve tüm öğretim elemanlarının performanslarını yıllık olarak izleyebilecek bir yapımız var. Bu yapı stratejik plan hedeflerinin ölçülmesinde, kalite raporlarının hazırlanmasında ve akreditasyon süreçlerinde güvenilir veri kaynağı sağlamaktadır. Ayrıca sistemde yer alan uluslararası sıralama kuruluşlarının talep ettiği göstergelerde takibinde bize kolaylık sağlamaktadır. Burada da yine rektör hocamız ilgili birimlerde kadro ihtiyaçlarını, kadro taleplerini bu sistem üzerinden görüp ne kadar ihtiyacımız olduğunu ve planlamaları bu şekilde yürütmektedir. Yine bu veri yönetim sayesinde proje, akademik faaliyetler ve yayınları ilgili öğretim elemanları tarafından Birleşmiş Milletler Türkiye Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları ve üniversitemizin hayvancılıkla ihtisaslaşma alanları ve bağımlılıkla mücadele ile ilişkileri kapsamında belirtmektedir. İlgili öğretim üyemiz, elemanımız sisteme girdiği zaman Birleşmiş Milletler'in hangi alt başlığıyla bağımlılıkla ya da ihtisaslaşma ile ilgili çalışmasını ilişkilendirdiği zaman sistemden bunları çekip takibini yapabiliyoruz. Akademik performans değerlendirme sistemimiz var. Veri yönetim sistemi üzerinden alınan veriler doğrultusunda öğretim elemanlarının gerçekleştirdiği yayın, proje ve benzeri bilimsel faaliyetler puanlanmakta ve bu puanlar karşılığında sağlanan bütçe desteğiyle yeni projeler veya mevcut projelerin geliştirilmesinde kullanmaktadır. Yansıda gördüğünüz gibi ilgili öğretim üyemizin 12.375 bir puanı vardır. Bunun TL karşılığı 24.000 küsür yapıyor. Hocamız bu puanı ya mevcut projesinde ya da bir sonraki yıla aktararak oradaki projeyi gerçekleştirmesinde kullanabiliyor. Kendi yazılımımız olan dijital yoklama sistemimiz var. Yüz yüze işlenen dersler için dijital yoklama uygulaması sağlayarak devamlılık takibinde hız, doğruluk ve şeffaflık kazanılmaktadır. Öğrencilerin devamsızlık durumu sistem üzerinden izlenebilmekte. Böylece hem öğrenci hem de öğretim elemanı açısından izlenebilirlik sağlanmaktadır. Ayrıca yoklama verileri esas alınarak da ek ders ödemelerinin yapılması çalışmaları üniversitemizde devam etmektedir. Burada da o anda fakültemizde ya da üniversite merkez kampüsünde kaç öğrencimiz var? Bunların anlık olarak bu dijital yoklama sistemiyle takibini sağlamaktayız.
Bu kadar önemli olan dijitalleşme yönetiminde tabii bir takım fırsatlarımız ve zorluklarımız var. Herkesin karşılaşabildiği. Fırsatlar şeffaflık ve hesap verilebilirlikte artış sağlanabiliyor. Hızlı veri akışı ve anlık raporlamayla doğru verilere ulaşabiliyoruz. Paydaş katılımımız güçlendiriliyoruz. Ulusal ve uluslararası standartlara uyum sağlayabiliyoruz. Tabii ki bu fırsatların yanında çeşitli zorluklar da var. Bunları da sayacak olursak, akademik idari personel arasında dijital okuryazarlık farklılıkları oluşabiliyor. Veri güvenliği ve kişisel verilerin korunması gerektiği sorunlar ortaya çıkabiliyor. Kültürel direnç, yeni sistemlere adaptasyonda isteksizlik olarak bir zorlukla karşılaşabiliyoruz. Yine dijital sistemlerin sürdürülebilir bakım ve güncelleme ihtiyacı ortaya çıkıyor. Kalite ile ilgili farkındalık eksikliği ortaya çıkmış olabiliyor. Peki sonuç ve öneriler olarak neler söyleyebiliriz? Dijital kalite yönetimi, liderlik vizyonu ve katılımcı yönetişim ile güç kazanmaktadır. En önemlisi de budur. Çünkü liderlik vizyonu, rektörlüğümüzün vizyonu, rektör hocalarımızın vizyonu bu süreçleri daha etkin yönetmemize bize bir itici güç olarak destek veriyor. MAKÜ'de kurulan sistemler şeffaflık ve veriye dayalı yönetim üzerine kurulmaktadır. Üniversitemiz kalite süreçlerinde dijitalleşme ve yenilikçi uygulamalar ile öne çıkmaktadır. Öneri gerçekleştirecek olursak, bunların sürekli güncellenmesi ve sürdürülebilirliğinin sağlanması çok önemli. Dijital okuryazarlık eğitimlerinin yaygınlaştırılması, dijital iletişim kanallarının çeşitlendirilmesi, ulusal ve uluslararası platformlarda bunların paylaşılması büyük önem arz etmektedir. Sayın hocalarım, üniversitemizden verebileceğimiz iyi örnek uygulamalarımız şimdilik bu kadar ama çalışmalarımız, iyileştirmelerimiz ve yenilikçi teknolojik hamlelerimiz <laughs> devam etmektedir. Yansıda gördüğünüz üzere 12-13 Kasım 2026 tarihinde Yükseköğretimde Kalite Farkındalık Günleri Sempozyumu planlamaktayız. Web sayfalarımız, konu başlıklarımız şu anda aktif yansıda da görebiliyorsunuz. Tüm hocalarımızı, tüm üniversitemizi, üniversite hocalarımızı Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde ağırlamaktan büyük bir onur duyacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ve son olarak da bizim için büyük bir anı olan akreditasyon belgesi takdimiyle sunumumu sonlandırmak istiyorum. Soru cevap varsa içtenlikle cevaplayabilirim sayın hocalarım.
Hocam inşallah bize de nasip olur bu akreditasyon belgesi diye <laughs> sözleri
Sayın Ahmet Hocam.
İnşallah hocam, inşallah.
tamamlayayım ben de.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam.
Buyurun Latife Hanım.
Sayın Ahmet Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin kalite kültürünü ve dijital sistem altyapısını bütüncül bir yaklaşımla aktardınız. Hem kurumunuzu tanıtırken hem de yönetişim ve liderlik süreçlerine dair bu dijital uygulamaları örnekleriyle paylaşarak aslında bizlere de gerçekten ilham verdiniz hocam. Darısı başımıza diyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah hocam, inşallah.
Değerli katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz hocam.
Emeğinize sağlık hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben de
Oturum boyunca bizlerle olacak mısınız hocam? Soru cevapları en son alalım istemiştik ama nasıl yapalım?
Hocam başka toplantılar olabiliyor gün içerisinde. Müsaadenizi isteyebilirim. Ama yine kalite koordinatörlük ekibimizdeki tüm arkadaşlarımız şu anda biz toplantı salonunda sizleri dinliyoruz ekranda da.
Tamam.
O hocalarımız da yardımcılarımız da şu anda toplantıda oluşacak sorulara cevap verebilirler ama şu anlık bir soru varsa ben cevaplayabilirim hocam.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki şu anlık herhangi bir sorunuz varsa hocamıza yöneltebilirsiniz değerli katılımcılar.
Sanırım şu an için bir sorumuz yok hocamıza.
Evet, yok görünüyor Sayın Hocam.
Hocam tekrar teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ederim hocam. Rica ederim hocam.
Katılımınız, desteğiniz için.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
Görüşürüz.
Değerli katılımcılar, yarım saatlik bir öğle arası veriyoruz. Saat 13.30'da Bursa Uludağ Üniversitesi Kalite Koordinatörü, Öğretim Görevlisi Yasemin Özdemir ve İç Kontrol Koordinatörü Doçent Doktor Duygu Acar hocalarımız bizlerle olacak. Yine çok önemli bir oturum bizleri bekliyor. 13.30'da görüşmek dileğiyle. İyi dinlenmeler diliyorum.